Evvel Temmuz Festivalinizi kutlamak ve sizleri selamlamak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
مساء الخيرات، اهلا وسهلا فيكم جميعا. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. Değerli kardeşlerim, yaklaşık 15 yıldır bu alanlarda biraz ite kaka ama inatla Evvel Temmuz Festivali kutlanıyor. Hepiniz hatırlayacaksınız. Ben çocukluğumdan biliyorum. Bugünler gibi terziler çok yoğun iş yapardı. Çok yoğun Evvel Temmuz hazırlıkları yapılırdı. Ama bir gün uyandık ki bu ülkeye askeri postallar egemen olmuş, darbe olmuş ve o gün Evvel Temmuz yasaklanmıştı. Bugün bu işe emek eden kardeşlerim, arkadaşlarım Evvel Temmuz ruhunu yeniden dirilttiler ve sizlerle yeniden buluşturdular. Bu değerli bir emekti, değerli bir çalışmaydı. Bu kültürlere sahip çıkacaktık, bu dile sahip çıkacaktık, geçmişimize sahip çıkacaktık, gelecekte köprü oluşturacaktık. Bu yüzden Evvel Temmuz. Bu yıl biraz acılı bir yıl. Her zamanki gibi sadece keyfin yaşandığı bir yıl olmadı maalesef. Bu yıl Gezi'de katledildik. Bu yıl Soma'da göçük altında kaldık. Bu yıl Uludere'de bombalandık. Bu yıl Suriye'de diri diri kesildik. Bu yıl Irak'ta kurşuna dizildik. Ve bu yıl Filistin'de bombalar altında canlar yitiriyoruz. Bu yıl böyle bir yıl.
Biz bugünden sonrasıyla ilgili canımız yana yana, canımız kavrula kavrula, acaba bu bütün yitirdiklerimizi, bütün bu kaybettiğimiz canları umuda dönüştürebilecek miyiz? Geleceğe umutla bakabilecek miyiz? Onları umut adına armağan edebilecek miyiz? Gelecek aydın günlere armağan edebilecek miyiz? Derdimiz bu. Değerli kardeşlerim, umutsuzluk hiçlik demektir. Asla umudumuzu yitirmeyeceğiz. Ekmeğimizi umut edeceğiz. Geleceğimizi umuda bağlayacağız. Biz o umut ki barışa, adalete, özgürlüğe yol açsın istiyoruz. Yelken açsın istiyoruz. Bu Akdeniz'in güzel esintilerine alan açsın istiyoruz. Hepinizin evvel Temmuz'unu kutluyor. Nice festivaller, nice bayramlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Sevgili belediye başkanımıza bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, hazır mıyız? Hazır mıyız? Ve Selda Bağcan sizlerle.
Buraya özgürlük çiziyorsun ya. Gönülleri mavilere boyuyorsun ya. İnsan haklarını koyuyorsun üstüne. Umudu geleceği görüyorsun ya. İnsan haklarını koyuyorsun üstüne, umudu geleceği görüyorsun ya. Emekçileri çiz, emekçileri. Geceyi de çiz, doğacak günü de. Yoksulluğu çiz, çaresini de. Geleceği de çiz, geleceği de.
Yoksulluğu çiz, çaresini de, geleceği de çiz, geleceği de. Buraya özgürlük çiziyorsun ya, gökleri mavileri boyuyorsun ya, İnsan haklarını koyuyorsun üstüne, umudu geleceği görüyorsun ya. İnsan haklarını koyuyorsun üstüne, umudu geleceği görüyorsun ya. Emekçileri çiz, emekçileri, geceyi de çiz, doğacak günü de, yoksulluğu çiz, çaresini de, geleceği de çiz, geleceği de. Yoksulluğu çiz, çaresini de, özgürlüğü de çiz, demokrasiyi de. Hoş geldiniz. Sizlere özgürlük ve demokrasi rüzgarları estiren şarkımla geldim. Hoş geldiniz diyorum. Gömdüm oğul seni toprağa gömdüm. Gömdüm oğul seni toprağa gömdüm. Akan gözyaşımla pınara döndüm. Tabutun üstünde dirildim öldüm. Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul. Tabutun üstünde.